Herkese merhaba. Mankenimiz 100'e 40 30 santim koli ölçülerinde paketlidir. Ortalama ağırlığı 6,5 kilo gelir. Kolinin içerisinden bir adet üst gövde, bir adet de ahşap alt ayak çıkmaktadır. Ahşap ayağımızın cinsi gürgen ağaçtır. Gürgen ağacın üzerine vernikli cila boyalıdır. Ayağımız toplam 5 parçadan oluşuyor. 1, 2, 3, 4, bir de ürünün en altındaki şu yuvarlak parça. Montaj yaparken bu yuvarlak parçamızı söküyoruz. Şu şekilde yuvalarına papuçlarımızı takıyoruz. En son yuvarlak parçamızı yerine montajlıyoruz. Ayağımız görüldüğü üzere. Asansörlü mekanizma sayesinde ürüne boyunuza göre yükseklik ayarı yapabilirsiniz. Minimum 150 santim, maksimum 180 santime kadar çıkar. 36 beden pantolon giyebilen terzi mankeni modelimiz. Göğüs 81, bel 65, basen 88, göğüs düşüklüğü 25, gövde boyu 88 santimetre ölçülerindedir. Ahşap kafalı 30'a 2 ribana kumaş kaplıdır. Yatay ve dikey rahatlıkla iğne batırabilirsiniz. Ürünlerimizi 7/24 açık olan online mağazamız www.istanbulmanken.com.tr'den satın alabilirsiniz. Tüm ürünlerimiz ücretsiz kargo ile kapınıza kadar teslim edilmektedir. Ayrıca N11, Trendyol, Gitti Gidiyor, Hepsi Burada, Çiçek Sepeti sanal platformlarında da mağazalarımız bulunmaktadır. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.